Kıymetli hocalarım, değerli öğrenci arkadaşlarım. Bugün burada insanlık onurunu, vicdanı ve adaleti savunmak için toplandık. Bugün burada Filistin halkının yaşadığı zulme karşı ses olmak, dünyaya bir kez daha haykırmak için bir aradayız. Çünkü Filistin yalnız değildir. Çünkü Filistin halkının mücadelesi bir insanlık mücadelesidir. İsrail ve Siyonistlerin bölgeye adım atmalarından bu yana bölgede kan, gözyaşı, zulüm ve soykırımın devam ettiği tüm insanlığın malumudur. yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana altmış bine yakın şehit, yüz yirmi beş bine yakın yaralanma ve enkaz altında kalan kayıp insanlar, çocuklar, aileler. Binin üzerinde kronik böbrek yetmezliği hastası diyaliz göremiyor. Kanser hastaları tedavi olamıyorlar. Sınır kapılarında insanlık dramı yaşanıyor. İnsani yardımlar ulaştırılamıyor. Gözlerimizin önünde bir soykırım yaşanıyor. Filistin'de çocuklar öldürülüyor. Hastaneler bombalanıyor. Siviller hedef alınıyor. Gazze yıllardır abluka altında nefes alamıyor. Gıda, ilaç, elektrik yok. Ama daha da kötüsü sessizlik var. Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi mensupları olarak biz Filistin halkının yanındayız. Siyasi görüşü, mezhebi, etnik kimliği ne olursa olsun Filistin meselesi bir insanlık ve vicdan meselesidir. Gazze'ye yönelik abluka ve saldırılar son bulmalıdır. Sınır kapıları insan yardımına derhal açılmalıdır. Bölgeye ilaç, gıda, su ve beslenme yardımları ulaştırılmalıdır. Filistin özgür olana dek, Kudüs işgalden kurtulana dek, Gazze nefes alana dek susmayacağız. Mavi Marmara şehitlerinin emanetine, Özgürlük Filosu koalisyonuna ait vicdan ve Madlen gemilerindeki, küresel Gazze yürüyüşündeki, Sumud konvoyundaki vicdanlı insanların mücadelesine, Filistinli çocukların gözyaşına, ümmetin onuruna sahip çıkacağız. Kahrolsun zulüm, yaşasın direniş, kahrolsun işgal, yaşasın özgür Filistin. Filistin'e özgürlük, Kudüs'e selam, direnişe devam.